Hayatımıza bazen öyle insanlar girer ki, onlarla her karşılaşma sanki içimizde görünmez bir düğmeye basar. Bir bakışları, bir cümleleri, bir davranışları bizde huzursuzluk uyandırır. Kalbimizde hafif bir sızı, zihnimizde ise anlam veremediğimiz bir ağırlık bırakırlar. Onların varlığı çoğu zaman hayatımızda gereksiz bir gürültü gibi gelir. Bu yüzden aklımıza ilk gelen onlardan uzaklaşmak olur. Bunlar olmadan hayatım daha huzurlu olurdu deriz. Fakat gerçek, düşündüğümüzden çok daha farklı olabilir. İbn Arabi, varlığa ve insana bakarken bambaşka bir pencereden bakar. Ona göre hayatımıza giren hiçbir insan tesadüf değildir. Her bir karşılaşma, ilahi bir planın ince bir ilmeğle dokunmuş parçasıdır. Kimi dost, kimi yabancı, kimi de bizi zorlayan bir sınav olarak karşımıza çıkar. Ama hepsinin rolü bellidir. Bazıları bizi şefkatin ve güvenin ne olduğunu öğretmek için gönderilir. Bazıları ise sabrın, adaletin ve içsel gücün sınırlarını göstermek için. İşte zor insanlar, bu senaryonun en dikkat çekici ve en etkili oyuncularıdır. Zor insanlar, genellikle hayatımızda istenmeyen misafir rolündedir. Çünkü onlar, bilerek ya da bilmeyerek bizi rahat alanımızdan çıkarır. İçimizde gizlenmiş öfkeyi, sabırsızlığı, hatta gururu ortaya çıkarırlar. Bazen kalbimizi kırar, bazen bize haksızlık ederler. Biz ise o an için bunun sadece bir sorun, bir engel olduğunu düşünürüz. Oysa İbn Arabi'nin perspektifinde bu kişiler görünmez bir eğitim sürecinin parçasıdır. İlahi kudret çoğu zaman insanı en etkili şekilde başka insanlar aracılığıyla eğitir. Sert rüzgarların ağaç köklerini derinleştirmesi gibi zor insanlar da ruh köklerimizi sağlamlaştırır. Belki de asıl mesele bu kişilerin neden bizim yolumuza çıkarıldığını anlamaktır. Onlar bizi sınamak için mi buradalar, yoksa değiştirmek için mi? Bizi hakikate yaklaştırmak için mi, yoksa ondan uzaklaştırmak için mi? İbn Arabi'ye göre cevabın anahtarı, bu karşılaşmalara nasıl baktığımızda saklıdır. Eğer onları sadece düşman, yük veya engel olarak görürsek, ilahi mesajı kaçırırız. Ama eğer onları ilahi bir işaret, ruhumuzun olgunlaşması için açılan bir kapı olarak görürsek, işte o zaman zor insanlar bile hayatımızda bir hikmet sebebine dönüşür.
Hayat yolculuğumuzda karşımıza çıkan her insanın bir sebebi vardır. Kimi bize dostluk ve güveni öğretmek için gelir, kimi ise zorluk ve sabrın anlamını kavratmak için. Bu ikinci grup, çoğu zaman zor insanlar olarak adlandırdığımız kişilerdir. Onlar kelimeleriyle, davranışlarıyla ya da tutumlarıyla bizi sınar, sınırlarımıza dokunur, kalbimizdeki tahammül sınırlarını zorlar. İlk anda bunu bir talihsizlik ya da rastgele bir olay gibi algılasak da, derin bakış açısına sahip olanlar bilir ki bu tür karşılaşmalar tesadüf değildir. Arabi Hazretleri, insanın ruhsal terbiyesinin yalnızca ibadetler ve tefekkürle değil, hayatın içindeki imtihanlarla tamamlandığını söyler. Ona göre zorluk çıkaran insanlar bu imtihanın en güçlü araçlarından biridir. Çünkü insan rahat bir ortamda kendi gerçek halini pek göremez. Ancak huzursuzluk, adaletsizlik veya yanlış anlama gibi durumlarla karşılaştığında içindeki öfke, sabırsızlık, kırılganlık ve hatta gizli kibir ortaya çıkar. Bu anlar, ruhun aynasına bakmamızı sağlayan eşsiz fırsatlardır. Bu tür insanlarla karşılaşmak bize sadece sabrı öğretmez, aynı zamanda içsel dengemizi korumayı, haksızlık karşısında hakkımızı savunmayı ve öfke ile adalet arasındaki ince çizgiyi ayırt etmeyi de öğretir. Onlar, farkında olmadan bizi olgunlaştırır, tepkilerimizi yönetmeyi ve kalbimizi korumayı öğrenmemize vesile olurlar. Tıpkı sert rüzgarların kökleri sağlamlaştırması gibi, zor insanlar da karakterimizi ve inancımızı güçlendirir. Bazen bu tür kişiler hayatımızda kısa süreliğine bulunur, bazen de uzun yıllar boyunca çevremizde kalırlar. Ama süre ne olursa olsun, asıl değerli olan onlardan kaçmak değil, karşılaşmanın ardındaki ilahi hikmeti görebilmektir. Zor insanlar bizden sadece sabır talep etmez. Aynı zamanda içimizdeki sabrı, merhameti ve adalet duygusunu geliştirir. Onlar sayesinde kendimizi tanıma yolculuğunda önemli bir adım atarız. Ve çoğu zaman geriye dönüp baktığımızda en çok bizi zorlayan kişilerin aslında bizi en çok dönüştürenler olduğunu fark ederiz. Zor insanlar çoğu zaman bize rahatsız edici gelir çünkü farkında olmadan kendi eksiklerimizi ve yaralarımızı yansıtırlar. Onların davranışlarındaki sertlik, kibir veya duyarsızlık aslında bizim de içimizde, belki farkında bile olmadığımız benzer duyguların izlerini taşır. Bu yüzden onları gördüğümüzde yalnızca onlara değil, kendi iç dünyamızda gizli duran yönlere de tepki veririz. Arabi Hazretleri, insanın alemde karşılaştığı her şeyin, onun kendi hakikatinin bir yansıması olduğunu söyler. Bir başka deyişle, karşımızdaki insan aslında bize kendimizi gösteren bir aynadır.
Bu aynada hoşumuza giden yüzler de vardır, görmek istemediğimiz yüzler de. İşte zor insanlar bize bu görmek istemediğimiz taraflarımızı yansıtır. Onlarla yaşadığımız çatışma, çoğu zaman içimizde çözülmemiş meselelerin açığa çıkmasıdır. Bu fark ediş kolay değildir. Çünkü insan egosu kusurları dışarıda aramayı sever. Hatalar hep karşı tarafta, yanlış hep başkasındadır. Ama derin bir farkındalıkla bakıldığında, zor insanlarla yaşanan gerilimlerin bizi kendimizle yüzleştiren eşsiz fırsatlar olduğu anlaşılır. Bu yüzleşme acı verici olsa da, hakikate yürüyen yolcunun olgunlaşması için zorunludur. Eğer bu aynada gördüklerimizi reddedersek, aynı ders farklı kişiler aracılığıyla karşımıza çıkmaya devam eder. Ama onları kabullenip eksiklerimizi onarmaya niyet ettiğimizde, o zor insanlar ya hayatımızdan çekilir ya da artık bize zarar veremez hale gelir. Çünkü asıl değişim karşımızdakinde değil, içimizde gerçekleşir. Ve belki de bu, zor insanların hayatımızdaki en büyük rolüdür. Bizi görmezden geldiğimiz hakikatimize geri döndürmek. İnsanın iç dünyasında en zorlu mücadele, başkalarıyla değil, kendi nefsiyle olandır. Nefs, rahat ve konfor alanında kaldığında gerçek yüzünü göstermez. Asıl sınav, huzursuzluk ve sıkışmışlık anlarında ortaya çıkar. İşte zor insanlar, bu görünmez mücadeleyi görünür hale getiren ilahi araçlardır. Onlar, davranışlarıyla, sözleriyle ya da tavırlarıyla nefsin gizli köşelerine ışık tutar ve onun hala terbiye edilmemiş yönlerini açığa çıkarırlar. Arabi Hazretleri, nefsin ancak çeşitli imtihanlarla olgunlaşacağını söyler. Ona göre bu imtihanlar bazen yoksullukla, bazen hastalıkla, bazen de başka insanların tutumlarıyla gelir. Özellikle bizi rahatsız eden kişiler, nefsi en hızlı şekilde yüzeye çıkaran unsurlardır. Çünkü nefs, kendisine karşı çıkan, onu eleştiren ya da sınırlarını zorlayan durumlara tahammül etmekte zorlanır. Bu anlar, sabır ve öfke kontrolü gibi erdemlerin gerçek anlamda öğrenildiği anlardır. Zor insanlarla karşılaştığımızda içimizde iki yol belirir. Ya nefsin sesine kulak verip öfkeye kapılırız ya da bu durumu bizi eğiten bir ders olarak görürüz. İkinci yol, insanın ruhsal gelişimi için altın değerindedir. Çünkü burada öfkeye rağmen sükuneti korumak, kırgınlığa rağmen adil davranmak ve incinmişliğe rağmen kalbi temiz tutmak öğrenilir. Nefsin terbiyesi uzun ve zahmetli bir süreçtir. Zor insanlar bu sürecin hızlanmasına vesile olan katalizörler gibidir.
Onlar olmasa çoğu zaman kendi içimizdeki zayıflıkları fark etmez, aynı davranış kalıplarını sürdürürüz. Ama onların varlığıyla nefsin aşırılıklarını törpüleyebilir, olgunlaşma yolculuğunda büyük adımlar atabiliriz. Ve belki de bu yüzden zahirde bizi zorlayan insanlar, hakikatte bize en büyük iyiliği yapanlardır. Zor insanlar hayatımıza girdiklerinde yalnızca sabrımızı sınamazlar. Aynı zamanda bizi çok daha ince ve zor bir dengeyle karşı karşıya bırakırlar. Merhamet ile adalet arasındaki denge. Çünkü onların sergilediği tutumlar bize ya fazlasıyla hoşgörülü olma ya da sert ve tepkisel davranma eğilimi kazandırabilir. Fakat hakikat yolcusunun bu iki uç arasında sağlam bir köprü kurması gerekir. Bu köprü, adaletin koruduğu ve merhametin yumuşattığı bir yoldur. Arabi Hazretleri, ilahi isimlerin insanda tecelli etmesinden bahsederken Rahman ve Adl isimlerini yan yana ele alır. Ona göre gerçek olgunluk, merhameti adaletsizliğe, adaleti ise merhametsizliğe dönüştürmeden yaşayabilmektir. Merhamet, karşımızdakinin hatasını anlamamızı sağlar. Adalet ise hatayı onaylamamamız gerektiğini hatırlatır. Zor insanlar, bu iki ilahi özelliğin hayatımızda birlikte işlemesi gerektiğini öğreten en çarpıcı sınavlardır. Merhamet sadece affetmek değildir. Bazen merhamet, bir insanın yanlışını devam ettirmesine izin vermemek, ona kendi sınırlarını göstermek demektir. Örneğin bize karşı haksızlık yapan birine sessizce katlanmak, görünürde hoşgörü gibi görünse de aslında onun yanlışını pekiştirebilir. İşte bu noktada adalet devreye girer. Adalet, karşımızdakine haddini bildirirken bile kalbimizde kin taşımamaktır. Bu, hem bizim hem de karşı tarafın içsel gelişimi için gereklidir. Diğer yandan adaletin katı bir ceza anlayışına dönüşmesi de tehlikelidir. Zor insanın hatasını gördüğümüzde onu tamamen dışlamak, yok saymak ya da öfkeyle karşılık vermek kolaydır. Fakat hakikate giden yol insanı bu kolay yollardan alıkoyar. Burada merhamet devreye girer, karşımızdakini anlamaya çalışmamızı, onun da bir imtihan sürecinden geçtiğini fark etmemizi sağlar. Böylece adalet, intikamın kılığına girmeden uygulanabilir. Zor insanlarla kurduğumuz ilişkiler, bu dengeyi öğrenmemiz için en etkili derslerdir. Onlar bize, kalbi sertleştirmeden kararlı durmayı, yumuşak kalpli olmayı, elden bırakmadan da sınır çizmeyi öğretir. Bu denge kurulduğunda hem kendimizi koruyabilir hem de karşımızdakine zarar vermeden yanlışını gösterebiliriz.
Bu süreçte en önemli farkındalıklardan biri şudur. Merhamet ve adalet birbirine zıt değil, birbirini tamamlayan iki kanattır. Biri olmadan diğeri eksik kalır. Sadece merhamet, sınırları belirsiz bir ilişki doğurur. Sadece adalet ise ilişkileri sert ve kırıcı hale getirir. Zor insanlar, bu iki kanadın birlikte çalışmasını sağlayan ilahi vesilelerdir. Onlar olmasa merhametimiz pasifliğe, adaletimiz ise acımasızlığa dönüşebilir. Bazen hayatımıza giren bir zor insan, bize bu dengeyi yıllarca öğretecek bir hikaye bırakır. Haksızlıklarına maruz kaldığımızda bir yandan hakkımızı savunuruz, bir yandan da onun kendi içsel mücadelesini anlama gayretinde oluruz. Zamanla fark ederiz ki bu insanlar yalnızca hayatımıza zorluk getirmemiş, aynı zamanda bizi daha bilinçli, daha dengeli, daha olgun bir insan haline getirmiştir. Ve bu ders kitaplardan değil, yaşanmış acı tecrübelerden öğrenilir. Sabır, çoğu insanın zihninde sadece beklemek, sessiz kalmak ya da olayların geçmesini izlemek olarak yer eder. Oysa sabır, İslami ve tasavvufi perspektifte çok daha aktif, bilinçli ve derin bir duruştur. Özellikle zor insanlarla karşılaştığımızda sabır pasif bir katlanma değil, bilinçli bir dayanma halidir. Bu, hem nefsi hem de kalbi eğiten bir süreçtir. Arabi Hazretleri, sabrı yalnızca dış olaylara karşı gösterilen bir tutum olarak görmez. Ona göre sabır, insanın kendi iç dünyasında da gösterdiği bir istikamettir. Öfke, kırgınlık, hayal kırıklığı ya da gurur gibi duygular yükseldiğinde, sabır bu duygulara kapılmadan onların akışını izleyip aşabilme yeteneğidir. Bu yüzden zor insanlar, sabır eğitiminin en güçlü öğretmenleridir. Onlar, sabır eşiğimizi zorlar, duygularımızın kontrolünü elimizde tutmayı öğrenmemize vesile olurlar. Gerçek sabır, zamanın geçmesini bekleyerek değil, o anı hakkıyla yaşayarak ortaya çıkar. Bir insan bize haksızlık ettiğinde ilk tepki genellikle öfke olur. Ancak sabır, o öfkeyi hemen harekete geçirmek yerine onu içimizde tutup dönüştürebilmektir. Bu dönüşüm bizi hem daha bilinçli hem de daha güçlü bir hale getirir. Çünkü sabır, aynı zamanda neyin ne zaman yapılması gerektiğini bilme sanatıdır. Zor insanlarla yaşanan süreçte sabır, çoğu zaman yanlış anlaşılan bir kavramdır. Bazıları sabrı, karşı tarafın haksızlıklarını kabul etmek gibi algılar. Oysa hakiki sabır, adaletle birlikte yürür. Bir insanın yanlışını görüp ona sessiz kalmak, sabır değil, korku veya pasifliktir. Gerçek sabır, yanlışı düzeltme iradesini koruyarak duygularımızı bu süreçte dengede tutabilmektir.
Sabır sadece bireysel huzuru değil, ilişkilerin sağlıklı ilerlemesini de sağlar. Çünkü sabırlı bir insan, karşısındaki kişinin anlık öfkesine karşı aynı şekilde tepki vermez. Bu, çatışmaları büyütmek yerine çözülmesine vesile olur. Zor insanlar karşısında sabırlı olmak, onları değiştirmekten çok, kendi içsel dinginliğimizi korumak için gereklidir. Bazen sabır, bir süreç boyunca sessiz ve istikrarlı bir şekilde durmayı gerektirir. Bazen de bir anlık kararlılıkla doğru zamanda harekete geçmeyi. Her iki durumda da sabır bizi olgunlaştırır ve zor insanlar bu eğitimin kaçınılmaz parçasıdır. Onlar olmasa, sabrın kitaplarda okunan soyut bir kavram olarak kalması, hayatımıza gerçek anlamda yerleşmemesi ihtimali yüksektir. Sabır kavramını derinden idrak eden biri, zorluklar karşısında yıkılmadığı gibi bu zorlukların içinde kendi ruhunu da yüceltir. Çünkü sabır sadece bir duruş değil, aynı zamanda ilahi plana güvenmenin ve teslimiyetin en somut halidir. Ve belki de en çok zor insanlarla sınandığımızda bu hakikati hissederiz. Hayatın akışı içinde çoğu zaman karşılaştığımız olayların arkasındaki büyük resmi göremeyiz. Kimlerle tanışacağımızı, hangi olayların başımıza geleceğini veya hangi yolların önümüzde açılacağını biz seçmiyoruz. Tıpkı bunlar gibi karşımıza çıkan zor insanlar da bizim irademiz dışında belirlenmiş gibi görünür. Ancak tasavvuf perspektifinde hiçbir şey öylesine gerçekleşmez. Her karşılaşma, her konuşma, her olay ilahi planın sessizce işleyen bir parçasıdır. Arabi Hazretleri, Allah'ın kudretini ve ilmini anlatırken varlık alemindeki her şeyin ezelde yazılmış bir senaryonun gereği olarak ortaya çıktığını söyler. Ona göre hayatımıza giren insanlar, ister dost ister düşman olsun, bizim yolculuğumuzun önemli dönemeçleridir. Zor insanlar ise bu dönemeçlerde özel bir işlev görür. Onlar bizi ya olduğumuz halde bırakmaz ya da gittiğimiz yolu değiştirmemize vesile olur. Çoğu zaman zor insanlarla karşılaşmak bize haksızlık gibi gelir. Neden benim karşıma çıktı? Neden ben bu kadar uğraşıyorum diye sorarız. Oysa bu insanlar ilahi planın görünmez dokunuşlarıdır. Bazen bir kararımızı gözden geçirmemizi, bazen hayatımızdaki yanlış bir yönü fark etmemizi, bazen de sabır ve metanet gibi erdemleri kazanmamızı sağlarlar. İlk bakışta sert görünen bu karşılaşmalar aslında bizi koruyan ve büyüten bir hikmet taşır.
Bu görünmez planın farkına varmak insana bambaşka bir huzur getirir. Çünkü o zaman hayatımıza giren her kişinin bir rolü olduğunu, hiçbirinin boşuna orada bulunmadığını anlarız. Bu farkındalık, zor insanlar karşısında öfke yerine anlamaya, kırgınlık yerine ibret almaya yöneltir. Elbette bu, haksızlığı onaylamak anlamına gelmez. Fakat haksızlığın bile bizi olgunlaştıran bir araç olduğunu idrak etmek, bakış açımızı kökten değiştirir. İlahi plan, çoğu zaman sessiz işler. O an için anlamlandıramadığımız olaylar, yıllar sonra geriye dönüp baktığımızda bir bütün halinde gözümüzün önünde belirir. O zor insanın aslında bizi büyük bir hatadan kurtardığını, bir yönümüzü geliştirdiğini ya da bizi daha sağlam adımlar atmaya hazırladığını fark ederiz. Bu yüzden hakikate yönelen insan, karşısına çıkan herkesin gönderilmiş olduğuna inanır. Bazen bir zor insan, hayatımızdaki bir kapının kapanmasına neden olur. O kapının kapanması o an bize acı verir. Ama ilahi plan içinde o kapının kapanmasıyla açılan yeni yolların kıymeti zamanla ortaya çıkar. Tıpkı fırtınanın ağaçtaki çürük dalları koparması gibi, bu kişiler de hayatımızdan eksilttikleriyle aslında bizi güçlendirirler. İlahi planın görünmez dokunuşunu fark eden bir insan, artık karşısına çıkan zorluklara yalnızca şikayetle bakmaz. Onun yerine, bana ne öğretmek istiyor sorusunu sorar. Bu soru hem kalbi yumuşatır hem de zihni berraklaştırır. Çünkü insan anlar ki ilahi kudret hiçbir şeyi boşuna yapmaz. Her şey, insanın hakikate giden yolculuğunda bir basamak olarak yerini alır. İnsanın hakikate ulaşma yolculuğunda karşılaştığı en büyük engellerden biri, kendi önüne ördüğü perdedir. Bu perde, bazen bilgisizlikten, bazen gururdan, bazen de geçmişte yaşanan kırgınlıklardan oluşur. Gözümüzün önünde durur ama biz onun farkında bile olmayız. Zor insanlar, işte bu görünmez perdeyi fark ettiren ve aralamamıza yardımcı olan özel vesilelerdir. Onların varlığı bize hem kendimizi hem de başkalarını daha derin bir bakışla görme fırsatı verir. Arabi Hazretleri, hakikatin her zaman açıkta olduğunu ama insanın kendi perdeleri nedeniyle onu göremediğini söyler. Bu perdeler, nefsin ve arzuların dokuduğu ince ama güçlü katmanlardır. Zor insanlarla karşılaştığımızda bu perdeler gerilir, hatta bazen yırtılır. Çünkü onların bize hissettirdikleri öfke, kırgınlık, hayal kırıklığı gibi duygular aslında perdenin hangi malzemeden örüldüğünü gösterir. Eğer dikkatli bakarsak, bu duygular bize kendi hakikatimize giden yolu işaret eder. Zor insanlar, hakikate ulaşmak isteyenler için adeta bir pusula gibidir. Onlar bize hala aşamadığımız, hala kabullenemediğimiz yönlerimizi gösterir. Bazen bir sözleriyle, bazen bir davranışlarıyla bizi yüzleşmekten kaçtığımız noktaya götürürler.
Bu yüzleşme kolay değildir. Çünkü kendi eksiklerimizi, kırılganlıklarımızı ve hatalarımızı kabul etmek, insanın nefsine en ağır gelen şeylerden biridir. Ama işte tam da bu yüzleşme anında perde aralanır. Bu aralanma bir anda tüm hakikati göstermeyebilir. Bazen perde hafifçe kenara çekilir, bize sadece küçük bir ışık sızar. O ışık bile bakışımızı değiştirir. Artık zor insanı yalnızca bir engel olarak değil, içsel uyanışımızda bir basamak olarak görmeye başlarız. Bu farkındalık, öfkenin yerini anlayışa, kırgınlığın yerini ise hikmete bırakır. Hakikate giden yol, çoğu zaman düz ve kolay bir patika değildir. Virajlar, engeller ve beklenmedik duraklarla doludur. Zor insanlar, bu yolda karşılaştığımız zorunlu duraklardır. Onlar sayesinde içsel yolculuğumuz derinleşir, bakış açımız genişler ve kalbimiz olgunlaşır. Bazen onların varlığı bizi yavaşlatır gibi görünür. Oysa bu yavaşlama aslında derinleşmemiz için verilmiş bir fırsattır. Perdeyi aralamak, yalnızca başkalarının davranışlarını anlamak değil, aynı zamanda kendi kalbimizin derinliklerini keşfetmektir. Zor insanlarla yaşadığımız her karşılaşma bize sen de bu hikayenin içindesin der. Bu farkındalıkla hareket eden kişi artık hakikate daha yakındır. Çünkü karşılaştığı her kişiyi ilahi hikmetin bir yansıması olarak görür. Ve o zaman anlar ki hakikate giden yolun taşları bazen en zor insanlar tarafından döşenir. Hayat yolculuğumuzda karşılaştığımız zor insanlar, çoğu zaman bizi en çok inciten, en çok yoran, hatta bazen keşke hiç tanımasaydım dedirten kişiler olur. Fakat derinlemesine baktığımızda onların varlığının bize kattıklarını inkar edemeyiz. Bizi güçlü kılan, sabrımızı olgunlaştıran, adalet duygumuzu keskinleştiren ve kalbimizi yumuşatan pek çok ders, tam da bu insanların vesilesiyle hayatımıza girmiştir. İlahi planın dokusunda hiçbir iplik boşuna değildir. Dost da, düşman da hayatımıza bir amaçla dokunur. Kimileri bize huzur verir, kimileri bizi zorlar ama hepsi bir şekilde bizi dönüştürür. Zor insanlar ise bu dönüşümde özel bir yere sahiptir. Onlar, bilerek ya da bilmeyerek bizi kendi hakikatimize yaklaştıran araçlardır. Belki bugün hala kalbimizi kıran, bizi öfkelendiren, anlamadığımız davranışlar sergileyen biriyle karşı karşıyayız. Ama yarın geriye dönüp baktığımızda onun aslında bizi en önemli derslerden biriyle tanıştırdığını fark edeceğiz. O yüzden bu karşılaşmalara sadece yük olarak değil, bize hediye edilen bir imtihan olarak bakmak gerekir. Unutma ki, hakikate giden yol bazen dost eliyle açılır, bazen de en sert rüzgarlarla ve bazen kalbin en derin yaraları, onu olgunluğun en yüksek basamaklarına taşıyan merdiven olur. İşte o zaman zor insanlara bile minnet duymayı öğreniriz. Çünkü onlar olmasa belki de hiçbir zaman bu kadar güçlenemezdik.